Bir Medine'den savaş yapmışlar Mekke ile Medine kendi aralarında. Bütün halk Müslümanlığa dönüyor. Zalimler bile Müslümana dönüyor. Dönüyor Medine'ye. Ve Medine'de de rahmetli oluyor. Ama altmış üç yaşında. Çok erken alıyor. E, ilk peygamberimiz yaşamış dokuz yüz otuz sene. O nasıl oluyor? dokuz yüz otuz.
Allah bilir işte. E, dokuz yüz otuz sene yaşı da e, onun e, yaşı uzayı neden? Nedeni dünyada insanları üretsinler diye kişi. Havva'mızla Adem Aleyhisselam'ın yirmi tane, yirmi defa ekiz uşaklar oluyor. Ekiz yirmi defa. Da e, bir kız bir çocuk, bir kız bir çocuk, bir kız bir çocuk. Şimdi insanlar üresin diye onunla dünyaya gelen çocuğu, e, kızı öbür çocuğa verirler. Onunla dünyaya gelen kızı bu çocuğa. Böyle e, Abil'le Kabil varmış. Bunlar hep Adem Aleyhisselam çocukları.
Doğru, onlar onun çocukları.
Ama e, Abil'in ekiz eşi kız çok güzelmiş. Gayet çok güzel. Kabil'in ekiz eşi çok güzelmiş. Ne çevirecekler Habil'e diye olur olmaz olur olmaz bıçaklamış öldürmüş. Sefte, cenaze öldürmüş. Şimdi yapsın bilinmiyor. O zamana kadar cenaze mezar nedir kimse bilmiyor.
Gargalar başlamış yemeğe.
Bilmiyor. Ona değil, çatı mı bulacak, kenevirden mi yapacak? Vuruyor sırtına Abil'i, Kabil gidiyor kumluklara. O da bilmiyor nereye gidiyor. Arkasında ceset başlıyor kokma. Duruyor dinleniyor kumluk, böyle tepe tepe kumluk var. Duruyor dinlenme. Bu esnada Cenab-ı Allah yolluyor iki karga. Onun karşısına başlıyor dövüşmeye bu iki karga. Dövüşüyle, dövüşüyle, dövüşüyle biri öbürünü öldürünce. Öldürüyor, kumda eşi eşi ayaklarına getiriyor kargayı o kuyuya, ayaklarına örtü, uçup gidiyor. Ay bak sen değil, ben de bir karga kadar da akıl yokmuş ya değil. O zaman değil, ellerine giriveri, giriveri, mezar kazıyı, öldürdüğü eşini tekerleği mezara, kumla gömüyor. Ondan beri ilk ceset, ilk cenaze ondan kalıyor.
Ya doğru. Bunları gerçek.
Çocuklar, ben çok cenaze yıkadım. Sayısını bilmiyorum. Belki üç yüz beş yüz derler.
Hoca sen yaşında yaşlandın, açtın sen bu yaşın. doksan yaşında sen isteyerek yapıyorsun bu işi. Yani yok öyle yani başkası çıkmayacak böyle kolay insan çıkmayacak.
E çıktı tabii ekmek. Neyse. Da e, <laughs> arabacıda bir cenaze yıkardım. Azıcık sesleyin çocuklar, güçleyin.
Şu çocuklara sesleyin açık. Oo, ben bir bakayım açık.
Ee, <clears throat> bir cenaze yıkayayım, birisi su dökeyim. Bir adam oradan. Ben yıkarken bu cenazenin ağzını açıp şey derken, su verirken ah, adam taze diş.